Bundan sonra sizinkilerden sonra bir tane daha çekerim ya. otuz dakika ne oğlum?
Bakarız kardeş, söz vermiyorum yani.
Yarramiye.
<laughs>
Şaka yaptım.
Beyler hızlı gitmeyin, hızlı gitmeyin.
Haydi. Haydi Oğuz. Oğuz haydi Oğuz.
Ne yaptın abi?
Ne oluyor oğlum ya?
Ya.
Şu oyunu, şu oyunu bir kere adam gibi oynayalım Allah aşkına ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu lan? Ne yaptınız yine?
Öldünüz mü? Oğuz'la bana olan şeyin aynısı oldu galiba.
Hayır, bu daha farklı.
Bisiklete çarpmadın mı?
Oha.
Bir çarptı, bütün bisikletler gitti, ben de aşağı düştüm.
Ben düşmedim işte.
Nasıl çarptıysa.
Oha nasıl hızlı geçiyor şerefsiz. Ben orada düştüm amına koyayım.
Ben de düşmüştüm.
Bütün bisikletleri çarptı.
<laughs> Jet hızıyla geçti bak.
<laughs> Ben profesyonelim kanka.
Çakal. Çakal. İndi tabelaya ya.
Ben burada düştüm işte.
Beyler.
Öyle sus ya.
Yani.
Daha, daha başta
Açıl açıl amına kodum.
Oh geçtim.
öldün sen. <laughs>
<laughs> Nasıl öyle oldu ya?
Oha, helikopter var lan.
I'm not going to risk this shit.
Enes kaldım.
Oh yeah.
Gidiyorum.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Hayır ya, ananı sikeyim. Üstüme bekliyormuş ya.
Oğuz yapma. Oğuz.
In the tabelaya.
Ne yap? Ne?
Welcome to the classroom.
Kim iniyor oraya? Hayır.
Hadi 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 hadi. Oh ölmedim.
Kim iniyor oraya?
Oh.
Oğuz onu bırak. Oğuz bırak onu, bırak gelsin. Vallahi bırak gelsin. Haydi Oğuz.
Tamam bıraktım.
Oğuz Oğuz Oğuz.
Bırak gelsin. Atla aşağı amına koyayım. Atla.
Oğuz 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 gel. Oğuz yanıma gel.
Oğuz sakın bir şey yapma.
Niye?
Dost ol insanlarla.
Aşağıdayım Oğuz, uçağı indirip bana versene.
Sen benim uçağımı mı istiyorsun yakışıklı?
Aa.
Evet evet.
Oha! Ayıp ya ama hile yapıyorsunuz ya.
Hoş geldin kardeşim.
Aynen oyun bitirmiş de.
Oğuz gel oğlum.
<laughs> Vallahi bitirmiş de.
Ayıp ya.
Oğuz o hile yapırsa ben de yaparım.
Bir baktım arkamdan geliyor kırmızı bir bisikletli amına koyayım.
Gel bana uçağını ver oğlum.
Allah, uçağımı attım aşağı, bul.
Aklıma geldi ben yanma. Hayır.
Batu'nun jeti var.
Ya sen niye atıyorsun manyak?
Muhammed.
<laughs>
<laughs>
Muhammed.
Bana ne?
Ben haritayı bitirdim.
Adamsın Muhammed.
Ölmemiş.
Hile yaptı, öldürdü beni. Ne yapayım?
Vallahi Muhammed bitirmişti.
Baturay ne haber?
Ayıp Baturay.
<laughs>
Muhammed adam beyler.
Ben de havaalanına giderim o zaman.
Geber lan.
Mami sen de beni öldürdün lan.
Hadi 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 hadi.
Arkadaş bir şey olmaz.
I'm going home. Nereye gidiyorsun lan sen?
Ben kazandım. Seni öldürdü ama senin gücünü alıp kazandım ben.
Nerede lan bu?
Aynen helal olsun.
Tünelde. Git öldür.
Oğlum ben oraya nasıl gireyim?
Uçakta gidemeyeceğim bir yer.
Uçakla giremeyeceğin bir yer mi? Böyle deyince giresim geldi amına koyayım.
Ters geç.
Ben şimdi.
Nerede o şerefsiz?
Jet almış pezevenk ya.
Ters geç Baturay.
Jet bizimdi. O gitti paraşütle indi jet yerine. Çaldı jeti.
Alamazsın lan beni amcık.
<laughs> Kar.
Allah. Geri zekalı.
Oğlum motorlar aşağı çalışıyor sandım.
Kar.
Eğileyim dedim amına koyayım. Bir indim yapıştım yere.
Okey ters.
Abi kendini öldür. Ölüm numarası yapacağım.
Deli.
Öldürmüş gibi davranabilir miyim?
Beyler yeni arabayı aldım. Muhammed de almış. Muhammed zaten özenti.
Nasıl yaptın yalnız sen o araba?
E T R bir almış.
Hani yoktu?
Ne? E T R bir değil.
Mete sen ne aldın?
Başka şey aldım. Debonair aldım ben. Debonair.
Kanka benim o kadar param kalmadı.
Oo ne oldu? Oğuz çarpıp beni sonuncu edemeyeceksin bu sefer.
Ne alaka lan?
Oğlum niye noktanın tek ya?
Aslında sonuncu değil üçüncü etmiştin beni ama olsun. Nasıl o kadar hızlısınız?
Oğlum siz kim boksunuz lan?
Bay bay.
Beyler ne yapıyoruz?
<laughs> Bay bay Baturay.
Çünkü biz,
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
biz profesyoneliz.
Allah'ım sen bana sabır ver diyeceğim şimdi.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
En kolay yerde düştü.
Ben böyle bir şey görmedim. Arabanın burnu çarptı düştüm ya.
<laughs>
Oo.
Baturay D N F. <laughs>
Vallahi olabilir ya. Bu nedir ya?
Yapabilirsin.
Bak yine düşecek.
Ne olmuşsun oğlum ya? Nesine nesine zorlandın orada.
Baturay'ı bekleyelim mi? Bence Baturay'ı bekleyelim. Kimse beklemez.
<sighs> Tamam.
Nereye gittiğim hakkında en ufak bir fikrim yok, yemin ediyorum.
Tamam. Kolay.
Ben de göremiyorum şu an.
Nasıl bir map lan?
Ne dedin?
Düştüm sanırım.
Nasıl bir mepalan?
Allah ekber.
Mepalan.
Neredeyim lan?
<laughs>
Mepalan.
<laughs> Sanki var ya Afrika'da bir hayvan.
<laughs> Oh be, oh be sonunda. Sonunda geçtim. Mepalan.
Ne falan.
<laughs> Nasıl bir mepalan?
<laughs>
Neler yaptım?
Mepelan.
Zorlandığım yeri geçtim.
Aile, a, a, ailenizin küçük sırrı. Mepelan.
<laughs>
<laughs>
Of çok fena bir wallride var. Çok fena.
Antibiyotik ismi gibi oldu lan mepalan.
<laughs> Çok fena bir wallride var beyler.
Oha orası çok güzel gözüküyor. Bak şurası çok güzel gözüküyor. Kocaman kocaman.
Hiç de güzel değil. Hiç de güzel değil.
Beyler dünyanın en zor wallride'ı var.
Mükemmeldi.
Niye çıldırdın sen yine?
Affedersin de niye çığlık atıyorsun kanka?
Ya ananı babanı kapı kardeşini.
Bilmem. Oha. Ne yaptım ben? What the fuck is this
Sana mı diyorum lan?
<laughs> Sana demedi.
shit? Hayır ben haritada ne yaptım ben diye kendimi çözmeye çalışıyordum amına koyayım. <laughs> Ben üstüme alınmadım zaten ya. Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Manyak mıdır nedir?
Ya oğlum bu ne ya? Hiçbir bok gözükmüyor, mavi mavi her yer ya.
Küfür küfürle küfürü üstüme yıktılar iki dakikada amına koyayım.
O biraz çok zor ya.
<laughs>
Ben tekte yapacağım. Hazır mısınız?
Yarrak yaparsın.
Yapıyorum şu an.
Ben yapıyorum.
Yapamazsın ki.
Yapıyorum şu anda.
Yapamazsın. Ya saçmalama ya.
Hadi be! Sonunda düştüm.
Sünger Bob'u takip et.
Ne oldu lan?
Sünger Bob'u takip et. Sünger Bob'u takip et. Hiçbir sik göremiyorum.
<laughs> Ben de göremiyorum.
<laughs> Ne yapıyoruz beyler? Yaptım.
<laughs> Oğlum beni takip etmiyor muydun amına koyayım?
Yaptım. I got this man.
Nasıl gitmedin?
Vallahi seni takip ediyordum. Sen düş aşağı gidince yanlış bir şey yaptığını hissettim kanka.
Ben de...
<laughs>
<laughs>
Ben de düz gitmeye devam <laughs> ettim ve oldu. Az siktir, bir tane daha var.
Anasını sikeyim ya.
Yaptım.
Bir şey öğrenmiyorum ben bir tane.
Tamam.
Merhaba Baturay.
Easy boy, easy boy, easy boy.
Yeni araba kingi.
Easy boy. Hayır, hayır, hayır. No. Fuck you. Hızı bitti arabanın. Birinci olan yapamıyor beyler.
Gözükmüyor ki bir şey.
Beyler birinci olan yapamıyor.
Allah abi. Burnum sıkıştı.
Muhammed. Muhammed kafanı sikeyim ya. Yine yapamayacağım. Neden böyle şeyler yapıyorsun Muhammed?
Ama ben yapacağım.
Ben de yapacağım lan.
Neden her yer mavi olmak zorunda ki?
Ben birinci yapacağım.
Yapamayacağım amına koyayım. Çok yavaş yapamayacağım ya. Oğlum hadi araba gitmiyor.
Yo kanka. Gidiyor.
Yaptım yaptım.
<laughs>
Arabadan arabaya değişiyor işte. Benimkinin egzozu
Ya.
egzozunda hayır yok daha. Oğlum sıyırdım lan. Vallahi sıyırdım. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Yaptınız mı beyler?
Helal olsun kardeşim.
Yaptım.
Bayağı zorlayıcıydı gerçekten.
Yaptım.
Tek denemede yaptım.
<laughs> Haydi beyler. Hadi beyler, bana challenge olun birazcık. Şaka yaptım, olmayın.
Açaca, açaca, açacağım map'i sikeyim.
Olmayın, düştüm. Düştüm, düştüm, yapmayın.
Aynen o ki ben de burada kaldım.
Baturay.
Aha. Ha, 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 deliği tuttur.
Nereye gideceğimizi bilmiyorum.
O M K.
Deliği tuttur. Vallahi olacak. Olacak, geri geri. Hayır ya. Oğlum vallahi girecektim geri geri. Kim? Muhammed geçti.
Baturay.
Kesin geçti. Geçti vallahi geçti.
Bay bay.
Baturay selam Baturay.
Kendine iyi bak kanka, görüşürüz.
Bokumu ye Enes Batur, bokumu ye. İnşallah sen de yapamazsın Enes.
<laughs> Challenge ol, challenge ol. Challenge.
İnşallah sen de yapamazsın.
Challenge.
Challenge istedin, challenge getirdim sana.
Ya kafanızı sikeyim, araba gitmiyor ya.
Challenge, challenge.
Amınıza koyayım ben sizin. Ben öyle bir şey demedim.
Baturay son
Ben öyle bir şey demedim.
Yaptım. <laughs> Love amına kodumun love'u tekte yaptım.
Benim arabamın hızı kesildi burada. Ters takla attı, bir şeyler oldu.
Challenge ol, challenge ol, challenge.
Lan sus lan! Köylü geliyorum.
Challenge ol sana. Ya challenge ol ya.
Ya lanet olsun, otuz saniye farkla birinci ikinci oldu ya. Ben birinciydim ya.
otuz.
otuz saniye bile değil, on saniye ne otuz saniyesi, beş saniye hatta ya.
otuzdan beş saniye düşmek biraz fazla abartı.
Sus lan. Son harita.
Son zaten.
Batibalarında kokan.
En fazla spectator oldu.
Let's go guys, let's go, let's go, let's go.
İğrenç bir espri yaptım, duymadınız mı?
Hadi ready deyin. Hadi ready deyin, hadi. Hadi. Hadi.
Batibalarında
Hadi. Ya
Bak nerede ya?
kokan.
sus ya. Kim oluyor bunu buraya?
Hadi.
<laughs>
Go. Go people.
Abi ya nefret ediyorum ben böyle haritalardan.
Yalnız bu harita bu harita bu haritalar çok taşaklı oluyor
Ya abi.
Yarım saat.
Ya gençler çarpmayın burada lütfen, kardeş kardeş gidelim
beyler, geçmiş olsun.
Aynen.
ya.
Bence de artık burada dost olmamız zaman geldi arkadaşlar.
El ele tutuşalım falan ya da inelim koşalım.
Allahu Ekber. Şaka yaptım, şaka.
<laughs> Al işte harika.
<laughs> Dost olmamız zamanı geldi.
Easy boy.
<laughs>
Tıklayın.
Easy boy.
Puşt. Allah. Yanlışlıkla aşağı aşağı sürüyordum kendime. <gasps> Aynı şey yaptım yine zaten. Aynı bokun laciverti oldu yani bu.
Ay.
Yanlış yerden fırlatmak da başka yerden kendi seçimimle
Aa!
G T A değil mi ya?
fırlatmak değil kardeşim. Ne oldu?
İyi ki de değil.
Oha, bir de burada G T A mı yapacaktı?
Aynen.
Burada G T A harbi sıkıntı büyük olurdu yani.
O gerizekalı.
<laughs> Düştün mü aşağı?
Birisi kafamın üstünden geçti.
Gerize
Çok
<laughs> Ben
gerizekalı dediğine göre düşmüş, evet.
pislik Vales.
Hop.
sana çarpmak için değil.
<laughs> Ya yeter artık.
Adios. <laughs> Siktir. Siktir. Ve yaptım Enes, yaptım biliyor musun? Seni aşağı atıp yaptım. Lan çekil, ne yapıyorsun? <laughs> Gerizekalı geri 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 geliyor ya.
Tövbe tövbe, tahtalı yere yapamadım ha.
Geri geri geliyor ya. Aha.
Birinciyim ya.
Aa yapamam.
Hayda. Hayda. <laughs> O kadar mesafe mi vardı orada? <laughs> Olmadı.
<laughs>
Hayda.
Ulan hala yapamıyorum.
Ben birinciyim.
Dur bakayım. Aha tamam. Anan yani.
Baturay.
<laughs>
Tövbe estağfurullah ya. Ben böyle bir şey görmedim. Mervan sen ne geri geri geliyordun gerçekten, ben onu anlamadım.
Hızlanmak.
Baturay.
Yaptım beyler.
Kardeş. Benimle ne alıp vermediğiniz var ya.
Sen çarptın sen düştün.
La adam tekrar yeniden doğmadı.
Niye orada duruyorsun? Niye orada duruyorsun?
Oha bu ne böyle?
Heh, geldim tamam. Artık sizinle beraber aynı yerde sayılırım.
Allah kahretmesin.
Oha, tüpün üstünde mi gideceğiz?
Evet.
Peki yapan var mı?
Evet.
Yaptık biz.
Ben yaptım mı pasta?
E olsun Vales.
Ben bayağı yerdeyim.
Boku, bokunuzu yiyin beyler.
Allah kahretmesin ya. Of.
Son anda aldım. Son anda aldım.
Bu tüpten daha zor.
Mamen. Bu tüpten daha mı zor?
Evet.
Lan.
Ne bu? Bu mu?
Tüpü çekte yaptık, bunu yapamadık.
Allah kahretsin, çıkamadım.
<laughs> Ya.
Üstüne çıkamadım bile lan.
İyi yaşa.
Çok yaşa kardeşim benim.
Helal
Hadi gelin şimdi haritayı bitirelim. Like a boss. Hadi. <laughs> Oh yeah.
<laughs> Nasıl yaptı ya?
Oh yeah.
Biz yarım saat uğraşıyoruz.
<laughs> Sör, sörf yapa yapa aldım böyle kenarında. Aha geldi. Çık git lan.
Finish boy.
<laughs> Lan.
<laughs> Siktir.
Ulan ben bu motorda çok zorlanıyorum lan.
Çık git lan deyip aşağı attım amına koyayım.
Adam attı ya.
<laughs>
<laughs>
Beyler finish.
Dur şimdi. Finish mi?
Yok artık.
Bu kadar kısa mıydı?
Yok artık.
Kardeş taşaklı adamsın, kabul edelim şimdi.
<laughs> Her yeri tekte yaptım ben.
Dur bakayım. Vallahi yaptın mı lan? Yapmış harbiden.
Aa Baturay gelmiş.
Hayır, hayır. Diren ya, diren. Niye direnemedim motor kardeş?
Abi ya ben de direnemedim.
<laughs> Ben de...
Oho, hayda. Yanlış yere zıpladım.
Mez mezuniyet için takım aldım beş yüz lira. Amına koyayım kafamı sikeyim ya.
<laughs> Abi ne yapıyorum? Ne yaptın?
Böyle ne kadar giyeceğim onu.
Hı.
Ne yaptın?
Tören için almış.
Şu anda takım şu an takımla oturuyorum.
<laughs> Mezun mezuniyet için mi aldın?
<laughs>
Ben
Ceket ne kadar biliyor musun? Ceket beş yüz lira.
Dur dur dur.
Oğlum o yeni ilan biz yedi yüz elli almıştık.
ben hiçbir şey mezuniyetine gitmedim lan.
Kanka düğ düğününe düğününe saklarsın artık.
Valla ben de öyle dedim başa dedim. Ben düğünde de bunu giyeceğim. <laughs> Haber.
beş yüz lira verdim, bir daha çıkarmayacağım.
Haberin olsun.
<laughs> Ölme, ölmedi.
Mervan mezuniyete gitmedin mi?
Allah kahretmesin ben öldüm.
Ölmedi. Ölmedi.
Mervan mezuniyete gitmedin mi?
Ayı.
Yok kanka ya ne işim var?
De, neden böyle olduğunu anlaşıldı.
Az siktir be.
Neden böyleymişim?
Abi. Ölüyordum az kalsın.
Oh be ölmedim.
Mezuniyete, git- mezuniyete gitmediğin için. Gitseydin
Lan
Ve ikinci oldum.
böyle olmazdı.
bir bok yok ki mezuniyet.
Yok artık.
Yalnız ben ben de gitmedim biliyor musunuz?